Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şevval. Yapmış olduğum bir kitap alışverişi vardı ve onları sizinle paylaşmak istedim. Şimdi ilk kitabımla başlayalım isterseniz. Bu alışverişimde daha çok eksik olan kitaplarımı tamamlamaya yönelik yaptım ve stoğu biten kitapları almaya özen gösterdim. İlk kitapta onları görmeyeceksiniz. Şimdi şununla bir başlayalım. Tırpan kitabını aldım. Bu kitabı son zamanlarda çok fazla görüyoruz ve çok fazla önüme çıkıyor. Ve konusu benim de dikkatimi çekti. İnsanların ölmediği bir çağ varmış ve tırpan adı verilen kişiler onları öldürüyormuş. Benim e, izlediğim birkaç <laughs> TikTok videosundan öğrendiğim bunlar. Şimdi onlardan gördüğüm kadarıyla da epey merak ettim. Bir ve ikinci kitabı Juno kitaptan çıkıyor. Son sayfasını açtığım zamansa serinin devam kitabını gösteriyor. Size göstersem sanki son sayfasından bir spoiler yeriz gibi geliyor bana. O yüzden göstermemek daha mantıklı geldi. Yana koyayım bunları. Bu bir, bu iki. Üçüncü kitabı henüz çıkmamış. Sonrasında aldığım diğer kitap Sıfır Noktasındaki Kadın. Hayat kadınlığı yapan bir kadın var ve e, onun ölümünü okuyacağız diye biliyorum. Çok derin araştırmalara girerek bu kitapları almadım. Daha çok e, yorumlarına güvendiğim kişilerin sevdiği kitapları almaya çalıştım. Diğer aldığım kitapsa Sakar. Sonra geçelim diğer kitaplara. Bu aslında bir seri. Hepimizin bildiği bir seri. Karanlık Cevher serisi. Birinci kitabı Altın Pusula. Bunun stoğu çoğu sitede bitmek üzere ya da tükendi olarak gözüküyordu. Son olarak Amazon'da birkaç tane kaldı gözüküyordu ve ben direkt sipariş verdim. Verir vermez de orada da tükendi olarak gözüktü. Sanırım bu yine <laughs> tükenmeye başlayacak. Eğer aklınızda varsa ben kitap yurdunda gördüm. Oradan da sipariş edebilirsiniz. İlk kitabı dört yüz yirmi sekiz sayfa. Kış aylarında güzel okunabilir diye düşündüm. Fakat şimdi mi okurum, sonra mı okurum meçhul. İkinci kitabı Keskin Bıçak. Üçüncü kitabı ise Kehribar Dürbün. Yanlarına bakıyorum açıkçası, hani bir iki var mı diye. Çünkü tam emin değilim serinin sırasından. Fakat yazmıyor. Ama ben bu alış sırasına göre almıştım. Yanlışsa da videonun açıklamalar kısmında düzeltirim. Ya da videoya eklerim. Sonrasında aldığım diğer kitaplara geçelim.
Hiç görmediğiniz bir kitap değil. Bende olan kitapların devamını aldım burada. Malazan serisinin dördüncü kitabı. Çok ciddi bir fiyat farkı oluşmaya başlamış siteler arasında ve bence bu devlet tarafından denetlenmeli. Şimdi ben bu kitabı iki yüz doksan T L'ye aldım. Sitelerde, diğer sitelerde dört yüz beş yüze çıktı. Evet, bu eski fiyattan kalma. Fakat e, yapıyorlarsa zammı aynı anda yapmalılar. Şimdi bunun içerisinde de aynı şekilde bir kart çıkıyor. Benim öncelik vereceğim kitaplar bunlar değildi. Fakat işte o dediğim zamlardan ötürü bunu aldım. Bu ikinci kitabı Ölümhane Kapıları. Bu bir tek böyle geliyor. Onun sebebi ise içindeki. Şöyle açalım. Ben de daha açmadım, bunu birlikte açacağız. Hmm, epey de büyük. Sor kullanacak mısın? Hayır. Hayır ama içinden çıkmasaydı da cingar çıkarırdım. Şöyle. Ben bunu küçültülmüş halini bir ekrana ekleyeyim. Çünkü gösterdiğim kadarıyla çok bir şey size çıkmayacak ışıktan dolayı. Ama çok güzel e, detaylar var haritasında. Şimdi inceleyince fark ettim. Ama çok büyük bu. Çok büyük bir harita. Bunun içerisinden de yine aynı şekilde kartı çıkıyor. Gelelim son kitaplarıma. Bunun zaten videosunu çektim. Bundan önceki videoda olacak. Bunu Olimpos dükkandan aldım. Şu şekilde geliyor. İzleyici kitlelerim farklı olduğu için tekrar tekrar kargoya koyuyorum. Tekrar açıyorum. Çünkü farklı insanlar görüyor. Şimdi bunu da çıkaralım pat patını. Dökülüyor. Çünkü çok fazla şey var. Ne aldım? Onyx Fırtına'yı aldım. Bunun detaylı bir videosunu da çektim. Bu ayrıcı. Çok fazla detaylı göstermeyeceğim çünkü o videoda gösterdim. Bunlar da karakter kartları. sekiz tane. Olimpos dükkandan alırsanız eğer kartları ve haritaları içerisinde böyle çıkıyor. Sonrasında aldığım diğer kitap Ebedi Rekabet. Bir şey düştü.
Ne tanrılar ne savaş aralarına hiçbir şey giremez. Bu aralar tanrısal hiçbir şey okumak istemiyorum. Fantastik kitapların tanrılara bağlandığı noktalarda artık bana bir ufak ufak cinnet gelmeye başladı. Okumak istemiyorum. Benim tercihim değil. İçerisine de e, sert kapakta olan baskıyı basmışlar. Bu detay benim hoşuma gitti. Ben bu baskısını beğendiğim için bunu aldım. Bir sayfa arası göstermek istiyorum çünkü sayfa arasını da hoş yapmışlar. Birinci bölüm göstereyim size. Hadi çık. Bu da bölüm geçişleri. Son sözle birlikte teşekkürü de dahil edersem dört yüz on beş sayfa. Şimdi videonun yavaş yavaş sonuna gelirken size bir şey daha göstermek istiyorum. Bu bir kitap değil. Bir şeffaf hayrapıç aldım. O da şu. Andarna ve Zeydan ve Ejderhası. Bunları yakından göstereceğim. Çok hoşuma gittiler. TikTok'ta gezerken Türk bir satıcıda gördüm ve almak istedim. Oldukça da beğendim elime ulaştığında ve iki videoya da dahil etmek istedim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın.